Beyaz boyayı yaklaşık altı yedi dakika içerisinde bu hale getirdi, ilk günkü haline. Herkese merhaba. Bugün bir L E D parçaları üreten tesisteyiz. Görmüş olduğunuz gibi Sol Rem A ve Sol Rem B ile biz videoya başlamadan önce burada bir deneme yaptık. Denemede görmüş olduğunuz gibi e, ürünümüz beyaz boyayı yaklaşık altı yedi dakika içerisinde bu hale getirdi, ilk günkü haline. Şimdi sizlerin gözünün önünde de burada denemesini yapacağız. Abi şunu hemen şunun içine atabilir miyiz? Ürünümüz alkali. Çıplak elle e, kullanabilirsiniz ama sürekli teması doğru değil. İlk temasta cildinize zarar vermez. Bunu biz çift komponent üretiyoruz. Neden çift komponent üretiyoruz? Çünkü daha uzun bir kullanım imkanı sağlıyor müşterilerimize. Ve boyayı eriterek söküyor ve alkali, alkali olduğu için insan cildine zarar vermiyor. Şimdi biz tabi videoya başlamadan önce atmıştık buraya, yaklaşık beş altı dakika kadar beklememiz gerekiyor. Müşterilerimize burada, abi sen de şahit misin?
Evet evet.
beş dakika altı dakika bekleyeceğiz burada.
Gayet. Aynen öyle. Fazla da geç.
Bakalım e, sonuç nasıl olacak? Ürünümüzün e, açıklamalarını, özelliklerini alt kısma bırakıyorum. E, videoyu kesmeden, sizi sıkmadan güzel bir şekilde inceleyebilmeniz için aşağıda e, bilgiler var. E, şimdilik durduracağız. Bir beş dakika sonra devam edeceğiz videomuza. Şimdi biz videoyu e, iki geçe durdurduk değil mi abi? yedi geçiyor şu anda.
Evet.
Pardon, iki geçe başladık. Şimdi bakalım parça ne halde.
Evet, evet.
Çıkart bakalım abi daldırdığımız parçayı.
Bakalım.
Aynen. Göster bakalım abi. Tertemiz. Şurada kalmış. Bir silsene abi parmağınla. Nasıl geçiyor mu abi?
Evet, biraz tırnaklayınca çıkacak.
Aynen. Birazcık daha beklemesi icap eder. Yani durum bu. Bir hiç sıkıntı değil.
Yani.
Parçamızın boyası sökülmüş halde. Bakın en detaylı, en küçük noktalarda bile e, temizlenmiş halde ürün yani. Bu çok kıymetli bir nokta. Buna bir su tutacağız. Su tuttuğumuz, su tuttuktan sonra daha sonradan yapacağımız boyama işlemlerine engel olmadan e, elektrostatik toz boya yapabilirsiniz. E, aklın, yaş boya yapabilirsiniz, metal kaplama yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her türlü, her türlü işlemi yapabilirsiniz. Herhangi bir tortu tuval bırakmaz ve metalinize zarar vermez. Evet, Sol Rem A, Sol Rem B iki komponentli boya sökücümüzün videosu bu şekildeydi. Eğer sizin de boya sökücü, boya sökmekle ilgili bir probleminiz varsa sağda solda çıkan, altta çıkan numaralardan bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyorum.